Evet, e, belki Bozkurt'taki vatandaşlarımızın bilgisi yoktur. Haberlerde çok küçük e, geçtiği için. E, Sağlık Bakanlığımızın e, bu Samsun Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde göğüs cerrahisi uzmanı olarak çalışan, görev yapmakta olan hekimimiz Operatör Doktor Kamil Furtun'u menfur bir saldırı sonucu kaybetmiş olmanın üzüntüsünü yaşıyoruz. İnsanımızın sağlığı için canla başla ve aşkla görev yapan sağlık çalışanlarımıza yönelik her türlü şiddeti kimden ve nasıl geldiğini ayırt etmeksizin lanetliyoruz. İnsan hayatına kastedilerek ortaya konan bu korkunç olay e, bizleri ve sağlık camiamızı derinden sarsmıştır. Şiddetin sağlık kurumlarında asgariye indirilmesi için son zamanlarda önemli hukuki, idari ve yapısal tedbirleri hayata geçirdik. Her şeyden önce şifa veren ele vefa dedik ve unutulmaya yüz tutmuş değerlerimizi yeniden hatırlatarak sağlık çalışanlarımızdan küçük bir teşekkürün esirgenmemesini istedik. Bununla birlikte şiddet dilinin ne medeniyetimiz ne de ahlaki değerlerimizle asla bağdaşmayacağına vurgu yaptık. Tüm bunlara rağmen toplumun hemen hemen tüm kesimlerinde yaşandığı gibi sağlıkta da maalesef bu tür üzücü olaylarla karşı karşıya kalabilmekteyiz. Sevginin, merhametin ve hoşgörünün sembolü olan bir sahada böylesi kahreden olayların bir daha yaşanmamasını yürekten temenni ediyorum. Sağlık Bakanlığı olarak bu hain saldırının aydınlatması için süreci yakından takipçisi olacağız bilinmelidir. Hayatını kaybeden Kamil Furtun kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet, kendisi de bir sağlık meslektaşımız olan değerli eşleri başta olmak üzere evladı ve tüm yakınlarına sabırlar diliyorum. Milletimizin ve sağlık camiamızın başı sağ olsun. Doktor Mehmet Müezzinoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanı. Cuma günü e, Samsun Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde e, e, göğüs hastalıkları uzmanı, göğüs cerrahisi uzmanı operatör doktor Kamil Furtun bir e, densizin, bir kendini bilmezin e, üç kurşunuyla şehit edildi. E, kime sorsanız hastanesinde çok iyi insandı. Köyüne e, köyden gelen hastaya gidecek paran var mı diye soran bir arkadaşımızın e, şehit edilmesi bütün sağlık çalışanlarımızı derinden üzdü. E, kendisinin e, eşi de doktor. E, işte saldırı olduğu zaman şey demiş, yok ben yatıştırırım falan şeklinde. Ama maalesef insanlarımız artık e, sağlıkta şiddeti bir hak gibi görebiliyorlar. Biz e, Sağlık Bakanlığı olarak e, sağlıkta şiddeti kınıyoruz, lanetliyoruz.